Neyi koymayayım? Bir yere koymayacağım ki bize hik- Aa, evet bize hikaye.
Ha, tamam. Ha, bu bize hikâye, tamam. Ben en çok Tirilye'yi beğendim. Aslında hepsi birbirinden güzeldi bence gerçekten samimi olarak, yani öyle hissettim.
Hı hı. Bence.
Ama Tirilye'nin doğal akışı içerisinde, eee, yani hayatla bütünleşmiş bir, eee, güzelliği var.
Bence de. Ben şeyi çok merak ediyorum ama Trilye'ye Trilye'ye şöyle şöyle yapayım. Trilye'ye ikinci kez gittiğimde aynı şeyleri hissedecek misin?
Hı hı. Evet.
Çok merak ediyorum. Bunu gerçekten merak ediyorum.
Onu öğrenebilmemiz için Tirilye'ye ikinci kez gitmemiz lazım.
Gerçekten ikinci kez gidince ya da işte iki üç neyse artık beraber gidelim bir gün.
Hı hı.
Çok merak ediyorum.
Evet, ben de merak ediyorum ama bence bence Bursa'nın bendeki hissiyatı her zaman güzel olacak.
Yorumu ne olacak? Evet.
Ö ben öyle hissediyorum. Yani öyle bir his geldi içime, bilmiyorum. Yani Bursa ve civarının hissiyatı bende hep güzel olacak gibi hissediyorum.
İki gün dolu dolu geçti ha.
Evet, dolu dolu.
Hayvanlar gibi yedik. Hala da yiyoruz.
Çok da hayvan gibi yemedik şimdi.
Yedik yedik şimdi. Çok da abart yedik de ama oturunca yedik. Yani full time yemedik ama oturunca da yedik yani güzel.
Hı hı. Evet, yedik, güzel yedik.
Öyle vay efendim.
Kötü yemedik, doğru.
Şunu ağzını açsana, benim elim dolu bir şey yapamıyorum. Ben elim dolu bahanesiyle her şeyi Ekin'e yaptırıyordum falan.
Hı. Allah Allah. Şeker mi istiyorsun?
Bu kadardı.
Yok.
Peçeteydi. Neyse ben de yiyeyim. Ekin yiyecek hepsini. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Bence güzel. Sen kanalcı olabilirsin ha.
Ben kanalcı olabilirim.
Sen böyle bu işleri çok seviyorsun çünkü samimi söylüyorum olabilirsin.
Ben çekiyorum. Beni sanki çok insan izliyormuş edasıyla bile konuşuyorum falan, mimikler falan.
Ben mesela var ya ben, hani, ben direkt <clears throat> beni çok yorar, benim psikolojimi bozar mesela. Ben ka şey yapamam.
Yine bir ben yapamamdan sonra Ekin'in neler yapabileceğini görüyor olacağız az sonra. Hadi bak.